Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf fen bilimleri ders kitabı 2. kitaptan sayfa 14'ten 23'e kadar yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Ön değerlendirme istasyonu. Aşağıda bazı ışık kaynaklarına ait örnekler verilmiştir. Bu ışık kaynakları ile ilgili aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplayalım. A. Işık kaynaklarının çeşitlerini yazalım. Güneş doğal ışık kaynağı, mum ise yapay ışık kaynağı. B. Güneşin yer aldığı ışık kaynağı çeşidi ile aynı grupta yer alan ışık kaynaklarına 3 farklı örnek verelim. Yıldızlar, şimşek, ateş böceği, bunların hepsi doğal ışık kaynağı. Mumun yer aldığı ışık kaynağı çeşidi ile aynı grupta yer alan ışık kaynaklarına 3 farklı örnek verelim. Gaz lambası, el feneri, ampul, bunlar da yapay ışık kaynağı. Aydınlatma teknolojileri günlük yaşamımızda birçok alanda karşımıza çıkmaktadır. Aşağıda bazı aydınlatma araçları numaralandırılarak verilmiştir. Bu ışık kaynaklarının kullanım amaçlarını ve özelliklerini yazalım. A'da ampul var. Ev, okul, iş yerlerinin aydınlatılmasında kullanılır. B'de sokak lambası, sokakları, yolları aydınlatmak için kullanılır. Burada da floresan lamba var. Geniş iç mekanların tasarruflu aydınlatılmasında kullanılır. Burada trafik lambası var. Trafiğin düzenlenmesi ve güvenliğin olması için uyarıcı olarak kullanılır. Burada da deniz feneri var. Deniz taşıtlarına yol gösterir ve kıyıya çarpmalarını engeller. Burada da projektör var. Fotoğrafçılıkta güçlü aydınlatma sağlamak için kullanılır. Sayfa 15, 1. bölüm ışığın yayılması. Bu bölümde bir kaynaktan çıkan ışığın nasıl bir yol izlediğini gözlemleyerek açıklayabileceğiz. Hazırlık istasyonu. Görselde hangi ışık kaynakları vardır? Türlerini yazalım. Doğal ışık kaynağı ve yapay, burada Y olacak, yapay ışık kaynağı vardır. Merak istasyonu. Işığın yayılması ile ilgili merak ettiklerimizi yazalım. Işık neden doğrusal yayılır? Merak ediyorum. Sayfa 16. Işık kaynakları deyince aklımıza ilk gelenler. Doğal ve yapay ışık kaynaklarının özellikleriyle ilgili aklımıza ilk gelenleri aşağıdaki alana yazarak, çizerek arkadaşlarımızla paylaşalım. Arkadaşlarımızın fikirlerini saygılı bir şekilde dinleyelim. Doğada kendiliğinden bulunan ve ışık yayan kaynaklar doğal ışık kaynağıdır. İnsanlar tarafından üretilen ışık yayan kaynakları ise yapay ışık kaynağı denir. Burada ateş böceği doğal ışık kaynağı, mum ise yapay ışık kaynağıdır.
Aşağıdaki metin günlük yaşamımızda karşılaşabileceğimiz bir durumu anlatmaktadır. Metinden yola çıkarak soruları cevaplayalım. Işığın yayılmasıyla ilgili metindekine benzer deneyimleriniz varsa arkadaşlarımızla paylaşalım. Bu deneyimlerin içinde el feneri, araba farları gibi araçların aydınlatma amaçlı kullanımı, bulutlu bir günde güneş ışığının yayılması gibi durumlar yer alabilir. Deneyimlerinizi aşağıya yazalım. Sinemada film izlerken arkadaki projeksiyon cihazından perdeye yansıyan ışığa baktığımda ışığın cihazdan perdeye kadar genişleyerek ama düz çizgiler halinde gittiğini fark ettim. Deneyimlerinizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Işığın yayılması ile ilgili aşağıdaki etkinliği yapalım. Burada malzemeler, etkinliğin yapılışı var. Değerlendirme. Arkadaşımızı hangi pipetle görebildik yazalım. Şimdi ilk önce iki tane pipet getireceksiniz. Birisini böyle eğik şekilde yapacaksınız. Birisini düz. Sonra da bakacaksınız aynı hizada arkadaşınıza. Hangisiyle görebiliriz? Bununla. Çünkü böyle baktığımızda arkadaşımızı görebiliriz ama buraya baktığımızda göremeyiz. Düz haldeki pipetle. Gözlem sonuçlarını arkadaşlarımızla tartışalım. Burada hareketle ışığın yayılması ile ilgili nitelikleri tanımlayarak aşağıya yazalım. Gözlem sonucu ışığın doğrusal bir çizgiyle yayıldığını fark ettim. Işık kaynağından çıktıktan sonra her yöne doğrusal şekilde yayılır. Sayfa 18'de bilgi istasyonu var. Biz sayfa 19'a geçelim. Işığın yayılması ile ilgili gösteri deneyi içeren aşağıdaki etkinliği yapalım. Etkinlik istasyonu, malzemeler, ışık kaynağı, lazer, kabartma tozu veya karbonat. Sınıfın karanlık olmasını sağlayalım. Işık kaynağını açalım. Işığın izlediği yola bir arkadaşımızla birlikte az bir miktar kabartma tozu serpelim. Işık kaynağından çıkan ışık demetlerini gözlemleyelim. Değerlendirme. Etkinliğe göre ışığın ilerleme yolunu günlük yaşamdan nelere benzetebiliriz yazalım. Oka benzetebiliriz. Gergin bir ipe çubuğa da benzetebiliriz. Günlük yaşamdaki benzetmelerimizi diğer arkadaşlarımızla karşılaştıralım. Aynı veya farklı olan benzetmelerimizi hakkında arkadaşlarımızla tartışalım. Aşağıdaki alanın etkinliğimizdeki kaynaktan çıkan ışığın izlediği yolu çizim ile gösterelim. Böyle ışık düz bir yol izlemektedir. Çizimlerimizi sınıftaki diğer arkadaşlarımızla karşılaştıralım. Bir sonraki sayfamıza geçelim.
Sayfa 20. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Malzemeler: kapaklı kutu, ışık kaynağı, el feneri, kurşun, kalem. Şimdi ışık kutudaki bir noktadan mı yoksa çok sayıda noktadan mı çıktı? Gözlemlerimizi aşağıya yazalım. İlk önce kutu getireceksiniz, delikler açacaksınız kalemle. Sonra da içine el feneri koyacaksınız. Feneri açacaksınız, koyacaksınız. Sonra ışığı göreceksiniz. Çok sayıda noktalardan çıkmıştır. Bir noktadan değil, çok sayıda noktalardan çıktı. Işık bir yönde mi yoksa her yönde mi yayıldı? Gözlemlerimizi aşağıya yazalım. Her yöne yayılmıştır. Kutudan çıkan ışığın yayılması ile ilgili gözlemlerimizi aşağıdaki alana çizelim. Böyle bir tane kutu. Burada da delikler var. Işık böyle doğrusal bir şekilde çıktı. Yani düz bir şekilde. Sayfa 21. Burada köprü istasyonu. Burada da bilgiler var. Bunları evde bilgi almak için okuyabilirsiniz. Pekiştirme istasyonu. Aşağıda verilen ışık kaynaklarından çıkan bazı ışık ışınlarının izlediği yollar çizimlerle gösterilmiştir. Çizimlerden hatasız olanları görsellerin altındaki kutulara tik koyarak gösterelim. Bu doğru çünkü ışık her yöne yayılır. Bir de doğrusal bir şekilde yayılır, yani düz bir şekilde. Bunu tik attık. Bu yanlış çünkü böyle eğri bir şekilde yayılmış. Işığın eğri bir şekilde yayılmaz. Böyle düz olmalı. O yüzden bunu işaretlemedik. Burada da doğru. Doğrusal bir şekilde yayılmış. Burada yanlış. Aslında böyle çıkmalıyken onlar tam tersi yapmış. İçine doğru yapmış. Aşağıda iki ışık kaynağına ait görseller verilmiştir. Bu ışık kaynaklarından çıkan ışık kaynaklarını cetvelle çizerek gösterelim. Böyle çizdik. Cetvelle çizim yapmamızın sebebi ışığın hangi özelliği ile ilgilidir? Işığın doğrusal yayılması ile ilgilidir. Sayfa 23. Bir öğrenci üstüne harfler yazdığı 12 özdeş mukavva kartonun çeşitli yerlerinden delik açarak görseldeki düzenekleri hazırlamıştır. Öğrenci yanan mumları ve mukavva kartonları aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Daha sonra düzeneklerdeki deliklerden bakarak mum alevini görmeye çalışmıştır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Öğrenci hangi düzeneklerde mum alevini görmüştür? Sadece dördüncü düzenekte görmüştür. Çünkü hani ışık doğrusal yayılıyor ya. Bu delikten geliyor, bu delikten de geliyor, bu delikten geliyor. Çocuk da görüyor. Diğerlerinden göremiyor. Bazı düzeneklerde öğrencinin mum alevini görmemesinin sebebi nedir? Işığın doğrusal yayılmasıdır. Öğrenci mum alevini görmediği düzeneklerde mum alevini görebilmek için hangi işlemleri yapabilir? 1, 2 ve 3. düzeneklerde delikleri aynı hizada açmalıdır.
Arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.